Merhabalar efendim. Sevgili Peygamberimiz ve Halime Hatun. Efendimiz Aleyhisselam 4 yaşına girince Hazreti Halime bu büyük emaneti sahiplerine iade etmek istedi. Merkebine bindi, yavrusunu da önüne aldı, bir grup yolcu ile yola çıktı. Sonra mola verdiler. O bir ihtiyaç için nur yavrusunu yol arkadaşlarına bırakıp ayrıldı. Ama geri döndüğünde dünya başına yıkıldı. Neden mi? Çünkü o yoktu. Tarifsiz bir telaşa kapıldı o anda. Mecnun gibi sağa sola koşuyordu. Önüne çıkana soruyordu. Yavrumu gördünüz mü? Hayır dediler. Başkalarına soruyor. Cevap hep aynı. Hayır, hayır, hayır. Yüreğinden vuruldu Halime anne. Bu sırada yaşlı bir adam yaklaştı kendisine. Halime'ye hayrola hanım, bir derdin mi var dedi. Evet, hem de çok büyük bir derdim var. Oğlumu kaybettim buyurdu. Üzülme, onu bulacak birini biliyorum. Halime Hatun Mekke'ye vardı doğruca. Abdülmuttalib'e gitti. İki gözü iki çeşmeydi. Abdülmuttalip dedesi telaşlandı. Ey Halime, niçin ağlıyorsun? Sormayın efendim, oğlumu kaybettim. Mübarek dede doğruca Kabe-i Şerif'e gitti. 7 kere tavaf etti, açtı ellerini. Ey Allah'ım, ona Muhammed ismini sen verdin. Yavrumu bana lütfet. Kabe'den bir ses yükseldi. Torunun Tihame Vadisi'ndeki muz ağacının altındadır şu anda. Atına atladı, süratle koşturdu oraya. Evet, Efendimiz ağacın altında ayakta duruyordu. Koşup sarıldı torununa, bağrına bastı ve şükretti Rabbine. Hazreti Halime mi? O da sevincinden uçuyordu. Allah'a emanet olun efendim.